yirmi Ekim. Ha? Evet.
Ya dur ha!
Şedene. <laughs> Domuzlar, domuzlar, domuzlara bakın, domuzlara gençler. Allah Allah. Burası taş ocağı da olabilir. Yani burada bir şey yap.
Zamanı anada bacıda karıda yardım.
yirmi Ekim Pazar iki bin yirmi dört. Arkadaşlarla
Piknikteyiz.
piknikteyiz. Kahvaltımızı yapıp bu Taşlıyayla köyü ve Yürekkaya köyü arasında İringin Deresi var. Bu dereden baraja doğru yürüyeceğiz. Vadi görünüyor. Vadi, nasıl bir vadi var ona bakmaya geldik. Bakalım karşımıza neler çıkacak.
Nasıl döndürüyorsun, nasıl indiriyorsun?
Yürüyüşe başlıyoruz.
Başkan sağdan gidelim mi? Niye sola
Şimdi bir stabilize yol vardı. Oraya <clears throat> geldik. Ve evet,
Adamlar ev yapmış.
derede enteresan sesler geliyor. Oo. Şimdi buradan yürüyebilecek miyiz? <laughs> O da meçhul.
Demek ki zamanında burada iyi.
Böyle bir dere. Ama aşağı inemiyoruz. <laughs>
Valla bu taşı bana gel.
Burada kısıldık kaldık. Maalesef karşıya geçemiyoruz. Sami abim şimdi atlayacak karşıya. Benim ayaklarıma su girdi. Hadi atla abi, atla.
Oradan çıksak.
He he, oradan çıkacağız. Atla. Ne sağlam hadi.
Korkayım.
Ya çekil, ben atlayayım. He. Evet, Sami abim geçti. Sıra bende. Hoppa. Sonu nereye varacak bu işin hiç bilmiyorum. <laughs> Bir türlü dereye inemiyoruz. Soğuk olduğu için de derenin içinden gitmek istemiyoruz. Yalnız enteresan bir yol yok. Yamaçlardan yamaçlardan gidiyoruz ama yamaçtan gidince de içerideki güzelliği göremiyoruz. Ya suya gireceğiz ya da gidebildiğimiz kadar gideceğiz.
Ya dur ha!
Evet. Bir saattir yoldayız. yüz metre ilerleyemedik neredeyse. Şurayı görüyorsunuz. Kayalar buradan düşmüşler. Burayı kapatmışlar. Burada bir dev kazanı. Şelale. Görüyorsunuz. Şimdi karşıya geçiyor arkadaşlar. Evet, burada böyle. Maalesef dağlar bize geçit vermiyor. Tek çare var. O da derenin içine girip dereden hareket etmek. Ona da yanaşmıyor arkadaşlar. Haklı olarak. Çünkü çok soğuk. Öyle bir yerde kaldık. Manzara bu. İleriye doğru bakarsanız. Zaten bu yol boyunca her yerde şelale, dev kazanları var. Ama yazın mükemmel olacak bir yer. Rota. Canyoning. Mükemmel. Maceramız buraya kadarmış. Drone'u yolladık. Biz gidemedik. Drone da fazla gölge olduğu için görüntü alamadı. Ama az çok burası başlangıç. Daha doğrusu bura üç kilometre. Tamam abi. Ee,
Neydi siz?
burada bitiriyoruz rotayı. Bu rotayı yaz, ya, ya, yaza yapacağız. İnşallah ölmez sağ kalırsak bu vadiyi geçeceğiz. Yine bu ekiple. Şimdi büyük ihtimal Pincirik'in ormanlarına yürüyüşe gidiyoruz. Oradan devam ederiz. Şöyle görebildiğiniz kadar göstereyim vadiyi. Yaklaşık altı kilometrelik bir vadi. Biz üç kilometresinden başlamıştık. beş yüz kilo, beş yüz metre ancak gidebildik. Burada bitti. Yol yok. Yaza görüşürüz inşallah.
Tamam mı?
Vadi dediğim yer böyle. Arkadaşlar
Aynen.
nerelerden geçiyor? Böyle patika var ama patika büyük ihtimal domuzların <clears throat> yaptığı bir patikadır. Oh. Az çok derinliği görün.
Havada zaten.
Böyle devam ediyor ama gidemedik maalesef. Haydi.
Gelecek inşallah.
Lo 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 lo.
Ya ya.
<laughs> Anlıyorsunuz bizi. Ne için geri döndüğümüzü.
Abi.
Aa, böyle uçurumların kenarından gidiyoruz.
Zemin çok kaygan ya.
Evet.
Vallahi zemin.
Ben ayakkabımı değiştireyim.
Hadi.
Çedene.
Heh.
<laughs> Böyle yamaçta olmuş.
Bunlar çok güzel, koca koca.
Biz de böyle. Aha. Sen.
Tehlike mi?
Evet. Gidiyoruz.
Bak burası güzel işte.
Ama bu yol nereye çıkar bilmiyoruz. <laughs>
Bu çok fena ya vallahi.
Ama hakikaten burada insan gezmez ha.
Gezemez.
Oy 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 oy.
Bura hayvan yolu değil, insan yolu değil çünkü.
<laughs>
İnsanlık bir yol değil burası.
<laughs> Vallahi. Abi buraya dikkat.
Ben o yüzden ben buna güvenemem.
Şu evi nereye kurmuş adamlar?
Yani o yolla biz yürüyemeyiz.
Tabii canım. Bak.
Nereden geldiniz siz buraya? Ay ay ay.
Siz hoş gelmişsiniz.
<laughs>
Çay koymuşlar mı?
Yani böyle bir manzara, böyle bir yol görüyorsunuz.
Abi felaket bir yol ya. E gidemeyiz ya. Uh. Evi de çek.
Ah. Ya şu eve bakın ya. Allah Allah.
Yürüyün yürüyün.
Devam devam devam.
Evet. Az önceki ev. Bakın etrafa bakın. Yol yok. Adam doğadan yararlanmış. Doğa kendine ne vermişse onunla yetinip kendine ev yapmış. Vay be. Kapısı açık mıdır? Bakalım. Yok. Yok. Büyük ihtimal bu kadar yıkılmamıştı ama depremden sonra bu hale gelmiş. Tabi elektrik falan da çekilmiş içine. Ama ev gerçekten büyük bir evmiş. İki katlı, altında ahırı olan bir ev. Oh. Evet. O vadiden geldik.
Beni çeksin beni çek.
Nereye?
Pincirik ormanları.
Pincirik ormanlarına geldik. Şimdi uygun bir yer arıyoruz.
Zirve solumuzda.
Evet, sola doğru gideceğiz de şu yolu merak ediyorum. Oranın sonuna gelelim. Orman manzarası mükemmel. Şimdi şurada değil de arka taraf rengarenk. Sonbaharın bütün tonları var. Evet, yol da burada bitiyor.
Yol bitiyor burada.
Evet. Aha, kaya.
Hey.
Abi tepeye mi çıkıyor?
Ehe.
Ateş yakmak için bolca malzeme var.
Ben, ben yerim ha. Gel buraya.
Domuza, domuza, domuzlara bakın, domuzlara gençler.
Allah Allah. Abi bu arada
Buranın
Oo. Domuzlar burada cirit atmış.
baksana kazmışlar yeri.
yeni yapmış.
Vallahi şurada çok güzel bir zirve var. Şu taşlar burada ya define <laughs> aramışlar ya da depremden sonra bu hale gelmiş. Enteresan. Arkadakiler de kendi kendine mi konuşuyorsun ya? Burası taş ocağı da olabilir. Yani burada bir şey yapmış, yapılmış. Şu yarık normal bir yarık değil. Şöyle kaldırayım. Daha net görüyorsunuz. Evet, enteresan. Burada bir yarık var. Burada bir şeyler yapılmış. Ama ne yapılmış bilmiyorum. Evet, ip de var. Evet, burayı defineciler aramış. Defineciler burayı patlatmışlar. Manzaramız da bu şekilde. Şöyle bir yok ya. Tümülüs gibi burası. Abi burası Tümülüs'e benziyor.
Burada telefon çekiyor biraz.
Bunda böyle hamur yoğurup. Oğlum evde otursaydınız tam duvar silme zamanı anaza bacıza karıza yardım etmezdik yani.
Tam duvar silme zamanı. <laughs> Lafa bak ya. Gel duvarı gönderiyor.
Kendini etrafımıza döndürüyor.
Ha oradan. Arabaya gidelim.